Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ben Yusuf Ali Tunçer.
Ve kardeşi Yunus Emre Tunçer.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı lütfen yorumlara yazınız. Savaşçılardan savaşçı seçelim. Rico'yu seçelim. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşma. Tamam. Takım üyeleri aradı. Evet. Bize merhaba dedi. Neyse ben oynayayım artık. Beni takımdan atıyor ya. Arkadaşlar unutmuşum. Özür dilerim. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Arkamda. Şaka şaka sonra hep öyle bir şeyler deyince yanıyorum ya. Aa, robot geldi. Boşa gitti ya. Aa, hadi. Adam. Ya canım çok az öldürdü beni. Saklan saklan. 8. İkinci oldum mu arkadaşlar ya? Of. Evet arkadaşlar, bir tane daha oynayacağım.
Evet, bu sefer çift hesaplaşmayı seçmeyeyim ya. Tek. Bu sefer teke tek olsun. Bakalım hile falan var mı? İnşallah yoktur. Bu arada arkadaşlar başka YouTuber'lar hile yapıyor. Sakın onlara inanmayın. Ben bir kere denemiştim, olmadı. Benim denediğimde olmadı arkadaşlar yani. Hayır. Çıkayım bari. Adama bakın ya. Adam var ya. Tamam abi, tamam, seçmeyeceğim bunu. Anladım. Acaba hangisini seçsem? Kardeşime sorayım. Hangisini seçeyim? Robot işgali mi? Peki, robot işgali olsun. Bunu seçmiyorum. Başka bir savaşçı seçeyim ama neyse. Bu arada arkadaşlar hangi savaşçıyı seçmemi istediğinizi lütfen yorumlara yazın. Bakın size şöyle savaşçılarımı göstereyim. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah çıktı. 8 bit yok. Koltuğu seçeyim, koltuğu. Seç. Oyna. Biz her gün video atacağız arkadaşlar böyle. Yapalım biraz. Nerede ya? Evet. Evet. 2 2 2. İyi alıyoruz arkadaşlar. Ya 98 yapmışlar ya. Olamaz. Bu arada arkadaşlar şarjım 15 kaldı. Bir elden sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar dondu maalesef.